Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki muskaları bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem evinizin üzerine yapılmış olan muskaların kalkması, bozulması ve her şeyin yoluna girmesi için yapılan bir işlemdir. Burada nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdıktan sonra ben size ücretsiz yıldızname bakımınızı yapın. Evinize kimin ne yaptığını, muskaların nereden geldiğini, olumsuzluğun nereden geldiğini konuşarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarsanız herkese yardımcı oluyorum.